Başımıza gelen Allah'tandır. Hiç önemli değil. Korkakça yaşayacağımıza şereflice yaşarız. Biz davamızı satmayız, arkadaşlarımızı da satmayız. Satanlarla da işimiz olmaz.
Bekleme şimdi ama sen götür. Gel paşam, otur sen. Düzlük gelişiyor.
Filistin Gazze için düzenlenen kermesteyiz. Dilek Mahallesi'ndeyiz, Yeşilyurt'a bağlı. Yanımda yeğenim var, öz yeğenim Mustafa var. Bir hafta içerisinde Filistin Gazze için bir yardım toplamış. Ne kadar topladı Mustafa?
Bir 20 milyar topladım.
20 bin lira gibi bir para topladı. Tabii bu kermesi Dilek Eğitim Derneği düzenledi. Oradaki yetkililer kumbarayı açtılar. Biz de video kayıt altına aldık. Saydılar 20 bin küsür lira bir para bir haftada toplamış. Filistin Gazze için düzenlenen kermesteki gelirin haricinde. Bu Filistin Gazze için düzenlenen kermes 2 gün falan daha burada. Yani yarın da var, ondan sonra yok değil mi?
Evet.
Burada herkesi Dilek'e bekleriz. Herkes kermesimize gelsin. Buradaki fiyatlar çok uygun. Bir nebze de olsa Filistin Gazze'ye destek amaçlı alışveriş yapsınlar.